Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, dün Avrupa Birliği seçimleri, Avrupa Parlamentosu seçimleri yapıldı. Herkes bir telaş içinde. Fransa erken seçim kararı aldı. Macron meclisi feshetti. Birileri örnek alır mı bilemiyorum. Herkes neyin telaşı içerisinde? Devrimciler de aynı telaşın içerisinde. Twitter'dan görüyorum bazıları çok fena işte. Almanlar şöyle yaparsa böyle olur, biz söylemiştik falan filan diye. Niye? Çünkü aşırı sağ ve ırkçılar çok ciddi bir oy sıçraması yaptılar. Bunun yapacağı uzun zamandır belliydi. Geliyorum diyordu zaten. Ama bizimkiler çok fena telaşlı. Çünkü bizdeki demokratlar iyice şaşırmış durumdalar. Yani ne yapacağız şimdi Avrupa Birliği böyle olursa biz zaten girmek için Demokrat Erdoğan'la beraber epey çabaladık yani. Liberaller, devrimci liberaller, sosyal demokrat liberaller, sosyalist liberaller. Türkiye'de liberal yokken bizde çeşidi var. Bana göre yok tabii yani sonuçta neyse isim vermek istemiyorum. İsim verip de bir tartışmaya girmek istemiyorum. Bugüne kadarki hükümetlere baksak tabii ırkçılık arttıkça Almanya çok kötü oluyor, Fransa çok kötü oluyor. Bizde öyle mi? Hayır, biz bir tek Kürtlere tahammül edemiyoruz. Edemiyoruz. Daha önce kimlere tahammül ediyoruz? Ermenilere hayır tahammül edemiyoruz. Ama bu Almanya'daki ırkçılık ne böyle? Fransa'daki ırkçılık ne böyle? Niye böyle Le Pen birdenbire yükselmeye başladı? Tabii yükseldi. Biz öyle miyiz biz şimdi yani? AKP hükümetini destekleyenler şimdi televizyonlarda başlayacaklar. Efendim ırkçılık şundan dolayı yükseliyor. Tabii orada bu çok yanlış bir şey. Suriyelileri de hemen göndermemiz lazım tabii ki. Bilakis onlar. Kürtlere zaten bir takım izin. Suriye'deki Kürtler mi? Hayır canım, onlar Türkiye'deki Kürtler sayılır. Biz kovaladık çünkü. Irak'taki Kürdistan'ı kabul ediyoruz ama Suriye ama o kadar da fazla. Tabii Fransızlar niye Avrupa Parlamentosu'na ırkçıları seçtiler? Tabii canım, biz Devlet Bahçeli ile ülke ekonomisini götürüyoruz, ülke siyasetini götürüyoruz, ülke hepsini şaşırdım artık. Ülkeyi götürüyoruz yani. Ülke gitti gidiyor yani. Daha ne istiyorsunuz? Size sayayım. Devlet Bahçeli'den Erdoğan sıkıldı gibi gözüküyor. Meral Akşener var. Meral Akşener'den önce kim vardı? Bir aynı anda Destici vardı. Aman İtalya'da da yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Ne yapacağız şimdi? Söyleyeyim size, Devlet Bahçeli olmazsa efendim size Ayşe Kadın fasulye niyetine Meral Akşener verebiliriz. O ayrıldı, ayrıldığı için daha rahat olur diye düşünüyorum. Yoksa Musavat Dervişoğlu verirsek o şimdilik bir parti başkanı efendim. Musavat Dervişoğlu parti başkanı olduğu için sıkılan Koray Aydın parti kurmak istiyor. O iki arada bir derede onu kapabilirseniz Ne bileyim ben, İspanya'daki ırkçı partilerin yükselmesini, aşırı sağcıların, öyle diyorlar, aşırı sağcıların yükselmesini önleyebilirsiniz. Tabii Türkiye'de durum farklı. Anketlerde, yapılan anketlerde ben Rum'la, Ermeni'yle, Yahudi'yle, Kürt'le, Alevi'yle komşu olmak istemiyorum oranı %65 efendim. Fransa'da böyle bir oran çıkar mı bilemiyorum. Onun rahatsızlığını çok fazla yaşamadığım için Fransa'da 2002'den itibaren yaşadığım ülkede böyle bir anket nasıl sonuç verir diye bir empati yapamıyorum. Zaten gerek de yok. Fransızın böyle bir şeye cevap vermesine gerek yok. Bizde bizimkiler burada kendi mahallelerini, kolonilerini kuruyorlar zaten. Sadece Türkler ve Kürtler işte Ağrı Mahallesi falan. Ankara'da varsa, İstanbul'da varsa Paris'te de var Ağrı Mahallesi, Kars Mahallesi. Ne bileyim ben işte Aydın Mahallesi, İzmir Mahallesi. Yok zannediyorsanız yanılıyorsunuz, var. Çünkü geliyor ve amcaoğlu, dayıoğlu. Tabii aynı şeyi Cezayirliler yapıyor. Hem de Cezayirliler ilk başta yaparken Fransız vatandaşı olarak, yani ben seni sömürüyorum, bak bir de kıyak yapıyorum sana, Fransız vatandaşlığı veriyorum demiş. Niye diyeceksiniz Fransa'da bu kadar yükseldi? Fransa'nın o emperyalist siyasetinin semeresini şu anda görüyor. Faslı, Tunuslu, Cezayirli. Aşağı kademede işçi bulamadığı için Almanya'da Türkler, Kürtler, Çinliler. Evet, evet. Paris metrosunun ölümcül iş olarak görülen ilk yapılmasında kullanılanların çoğu Çinliler, ölen Çinlilerin sayısı sanıyorum bilinmiyor. Bir kere sormuştum, araştırmıştım. Ay işte Avrupa'da böyle bir ırkçı partiler yükselmeye başladı ama Türkiye'de de işte 5 sene sonra 10 milyon yabancı olacak. Bu Türkiye için çok büyük bir sorun. Almanya'da, hatta daha önce yıllar önce Bulgaristan'da Türkçe okutma sorun olmuştu ve Türkiye haklı olarak çok ciddi ayaklandı. Ne yapıyorsunuz siz falan filan diye. Biz de çocuklara bırakın hadi Kürtçeyi siyasi olarak görüyorlar. Suriyeli çocuklar Suriyeli mi, Arapça mı eğitim alıyorlar bilmiyorum. Ama onlar ırkçı, onlar aşırı sağcı. Tabii saymakla bitmiyor ki. Ümit Özdağ Zafer Partisi'ni kurmadı mı? Yani ben Erdoğan'a söylüyorum kolaylık olsun diye. Devlet Bahçeli'den sıkıldınız mı? Meral Akşener'imiz var, Musavat Dervişoğlu'muz var. Mustafa Destici'yi zaten yarım yamalak kullanıyorsunuz. Çünkü tam kullanırsanız Devlet Bahçeli bozuluyor. Yavuz Ağıralioğlu var. Kurdu kuracak az kaldı. Ucundan azıcık zamanı kendisine verin lütfen. Tam Avrupa bu kadar ırkçılığa doğru giderken Ümit. Sinan Oğan var bugün CHP ver benim sloganımı diyor. Ben aslı benim diyor. Geldi. Aslı hangisi? Futbol takımı gibi ya. 2, 4, 6, 8. Bunlar benim bildiklerim, bilmediklerim ya da unuttuklarım vardır. Futbol takımı gibi çıkıyorlar ortaya. Devlet Bahçeli, Meral Akşener, Mustafa Dervişoğlu, Mustafa Destici, Yavuz Ağıralioğlu, Ümit Özdağ, Sinan Aygün, Koray Aydın. Hepsi ayrı yerde şu anda. Eskiden bizden soldan dalga geçerdiniz ya siz. Bu kadar niye bölünüyorsunuz diye. Size örnek olmuşuz biz. Aman Avrupa'da çok fena ırkçılar, aşırı sağ. Tabii bunlar bu kadar çoğalmadan önce Türkiye'yi kim yönetiyordu? Süleyman Demirel. Ondan önce kim yönetiyordu? Menderes. Aşırı sağ aramaya gerek yoktu. Bu ülkenin sosyal demokrat diye adlandırılan, olan demiyorum, adlandırılan partisi ve başkanı kimle hükümet kurdu? Necmettin Erbakan. Kimdir? Erdoğan'ın abisi, atası. Onun siyasetini belirleyen adam. Sonra kimle kurdu? Devlet Bahçeli. Faşizmin atasını Türkiye'de belirleyen adam. Onun da atası var ama neyse yani. Çünkü öbürünün de atası vardı. Türkeş'in de atası vardı. Fevzi Çakmak diye. Dersim katliamının genelkurmay başkanı. Millet Partisi'nin başkanı. Biliyor musun? Diğerleri kimle yaptılar? Ortaklığı Süleyman Demirel'le. Süleyman Demirel kimle ortaklık yaptı? Birinci MC, ikinci MC sola en büyük katliamın yapıldığı, aynı 90'lardaki faili meçhuller gibi sol gençliğe yapılan bir faili meçhul vardır. Bundan daha eski olduğu için herhalde çok fazla bahsedilmez. Tabii biz hakkımızı da çok aramadığımızı inatla söylemeliyim yani. Kürtler hala cumartesi anneleri olarak her cumartesi ben çocuğumun, ben eşimin, ben sevdiğimin kemiğini istiyorum diyor. Hiçbir şey veremiyorsan o kemiği vereceksin diyor. 1000 hafta. Biz 3 hafta üst üste arkadaşımızı kim öldürdü, hangi ülkücü öldürdü, hangi JITEM öldürdü diye bir şey yaptık mı? Yok, yapmadık. O yüzden zaten 15 kişiydik, şimdi kaldık 3 kişi. Yani bunu işte 1000'den çarp 3000 kişi. Bu kadar kaldınız. Evet, Avrupa Birliği'nin ve Avrupa Parlamentosu'nun böyle olması Türkiye'nin Avrupa'ya girmesini zorlaştıracaktır. Çok fena bu Erdoğan'ın tam işine yarayacağı bir dönemde ama bu saydığım 8 tane partiyle Ve yanında eşantiyon olarak veriyoruz efendim. Bunları alana bir tane AKP veriyoruz. AKP'yi alana birden bir tane yanına yedek olarak biter miter tükenir. Yeniden Refah Partisi veriyoruz. Yeniden Refah Partisi tabii çok yeni bir malzeme. Deneyim için efendim etrafa saçtık. Saadet veriyoruz. Saadet'i düşünürken rahmetli oldu. Onun pek sesi çıkmıyor şu anda. Ama baş var. Hayır efendim, taze taze değil. Soyadı baş. Bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlar. Niye almıyorlar ya yani? Bu kadar dinci parti var, bu kadar ırkçı parti var. Avrupa Birliği parlamentosu ne olacak? Vay anam vay. Ve ben ne olacağım? Huysuz Virjin'in biraz önce bir söyleşisini izledim televizyonda. Gözleri dolmuş. Gençliğinde şöyle bir şey demiş yani her şeyini kendim yapabileceğim, kendi keyfime, kendi zevkime göre yapabileceğim bir malikanem olacak. Malikane derken yani ben öyle büyütüyorum. Yani bir kendi yaptığı bir evim olabilecek. Olduğunda bir baktım ki 80'ime gelmişim. Onu yapabilmek için Seyfi Dursunoğlu, Huysuz Virjin, ancak 80'inde bir baktım diyor. Ve çok güzel bir esprisi var. Her gün bir şey ekliyordum ki beni almasın diye. Evet. 70'e gelmek üzereyim ben. 80'imde işte Devlet Bahçeli'nin yerine geçenden, Meral Akşener'in yerine geçen, Alevi, Dersimli ve Kürt bir insanı parti başkanını seçtirmemek için bu 8 kişiden, bakın öyle bir ülkede yaşıyoruz. 8 kişiden Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer aldı. Yavuz Ali Ağaoğlu partide bulundu ama bu olmaz dedi. Koray Aydın yanında yer aldı. Sinan Oğan'dan Ümit Özdağ ayrı çıktılar, sonra yarı yarıya bölündüler. Ve son defa söylüyorum, Avrupa Birliği çok ciddi geçmiş ve ırkçıların eline geçmiş. Ne yapacağız biz? Gerçekten ne yapacağız biz?
Bunların içinde Mehmet Ağar'ları söylemedim, Süleyman Soylu'ları söylemedim. Onların başkanlık yaptığı Demokrat Parti'den bahsetmedim. 7 Haziran sonrası başbakan olarak çok ciddi sayıda Kürt gencin öldürülmesini Ahmet Davutoğlu'ndan bahsetmedim. Ve en az bir hafta 10 gün Avrupa Parlamentosu seçimlerini konuşacağız. Ne kadar sağa kaydığını konuşacağız. 22 yıldır şeriatçı bir partinin yönetimindeki ülke olarak. Ve 22 yıldır bu ülkedeki en büyük demokrasi mücadelesi türbanlı kızların üniversiteye girip girememelerini, izninin verilip verilmemesiydi. Ve ben tabii dışlandım. Başka ikinci, yani Kürt meselesi, Kürt sorunu ve Kürtlerin verdiği mücadele haricinde Türkiye'de son 22 yıldır verilen bana ikinci bir mücadele biçimini ve kazanılmış hakları birileri sayarsa beni izleyen insanların önünde belki o zaman daha fazla izlerler. Herkesten ciddi bir şekilde özür dileyeceğim. Bir dahaki programda görüşmek üzere.